<clears throat> Başka var mı? Ha? Yok. Ne güzel. Boncukları düşmüş. İyi denk geldi filan deyin. Valla bak şey, e, eğer kontrol ederken bu niye boş derlerse ya hoca anlatma.
Yapmak istemem.
Doğru söylemiş oluyorsun, yanlış mı söylemiş oluyorsun? Yok. Evet. Şimdi alternatif akımla beraber yolumuza devam ediyoruz. Var mı çözeceği, soracağınız başka herhangi bir şey? Yok. Etkin değerleri konuşuyorduk. Etkin. Şimdi sevgili gençler, etkin değer dediğimiz şeye bir başlangıç yaptık ama bir kere daha söyleyeyim ben bunu. Alternatif akımın biliyorsunuz sinüs fonksiyonu şeklinde bir değişim olayı var. Hem akım hem potansiyelde. Dolayısıyla sürekli farklılaşan değerlerle işlem yapmak problem oluşturuyor. Dolayısıyla biz de diyoruz ki acaba bu alternatif akımı bir sistemde kullandığımda ortaya çıkacak olan enerji, ortaya çıkacak olan güç ya da yapılan iş her neyse ben bunu sabit bir akımla aynı sürede yapıyor olsaydım <clears throat> o sabit akımın değeri ne olurdu diye sorduğumuz soruya vereceğimiz cevap alternatif akımın etkin değeri olacaktır. Tamam. Şimdi bunu görmeye çalışıyoruz. Bunun dediğim gibi size matematiksel yöntemleri var. Ama matematiksel yöntemleri biraz şey fazla bilgi içeriyor. Onun için onlardan bahsetmeyeceğim. Sadece ismini söyleyeyim. Mesela bir tanesi R M S yöntemi, R M S yöntemi diye söylerler. Hani bir sinüs fonksiyonunun ortalamasını aldığınızda sıfır çıkar ya. Adam şunu yapıyor. Önce sinüs fonksiyonunun karesini alıyor. Dolayısıyla negatif olan bölümler pozitife dönmüş oluyor. Sonra bunun e, integral yoluyla ortalama değerini alıyor. Sonra onun tekrar karekökünü alıyor. Diyor ki işte bu e, bahsettiğimiz alternatif akımın etkin değerine denk gelir diyor. Tamam. Biz bunu değil de daha çok deneysel olarak ortaya çıkarabileceğimiz bir e, durumu konuşacağız. Mesela şöyle bir şey yapalım. Olduğunu düşünelim. E, şöyle bir devre var. Ben bu devrede bir R direnci kullanmışım diyelim. Bu R direncini de şöyle bir kabın içine daldırmışım. M kütleli su var burada. Ve bu devreyi bir alternatif gerilim kaynağına bağlamışım.
V eşittir V'nin maksimum değeri çarpı sinüs W T şeklinde çalışan bir devre ya da buna I eşittir I'nin maksimum değeri çarpı sinüs W T şeklinde ilerleyen bir akım değeri de diyebilirsiniz. Şimdi şunu yapıyorum burada. Ben bu devreyi T süre boyunca çalıştırıyorum. T süre boyunca çalıştırıp bir termometre ile suyun sıcaklığında kaç derecelik değişiklik olduğunu hesaplıyorum, ölçüyorum. E diyelim ki on derece değişiklik oldu. O zaman ben suyun kütlesini, öz ısısını e, ve sıcaklık değişimini bildiğime göre burada alternatif akım sayesinde R direncinde on dakika, on saniye ya da her neyse o T süre boyunca ne kadar enerji çıktığını, açığa çıktığını hesaplayabilirim. Q eşittir M C delta T diye bir denklemimiz vardı ya. Oradan hesaplayabilirim. Ha tamam, bu bana şunu anlatıyor. R direnci bu kadar T sürede bu kadar iş yaptı. Değil mi? Bu kadar elektrik enerjisini ısıya çevirdi. Şimdi aynı şeyi, aynı devre elemanını, yani bir R direncini aynı miktarda su bulunan özdeş bir kabın içine, M kütleli yine su, şurada R var. Özdeş bir kabın içine daldırıyorum. Bu sefer ayarlanabilen potansiyele sahip bir doğru akım devresine bağlıyorum. Tamam. Bu devreyi T süre, bu devreyi de T süre çalıştırdım diyelim. Şimdi eğer <clears throat> ben bu devrenin pilin yani ya da güç kaynağının potansiyelini ayarlayarak aynı T süre içerisinde her iki devredeki suyun sıcaklığını eşit miktarda artırma olayını sağlayabilirsem, bu durumda şu devrede açığa çıkan enerjiyle bu devrede açığa çıkan enerji birbirinin aynısı olur. İşte o zaman ben şunu söylemiş olurum. Demek ki doğru akım devresinde sabit bir potansiyel ve doğru akım devresinde sabit bir akım olduğuna göre işte doğru akım devresi ne kadar iş yaptıysa alternatif akım devresi de o kadar iş yaptığına göre alternatif akımın etkin değeri doğru akım devresindeki potansiyel değeriyle aynı olmalı. Alternatif akımın akım şiddetinin etkin değeri de doğru akım devresinden geçen e, sabit değerli akımla aynı miktarda olmalı demiş oldum. Tamam. Bu da deneysel olarak alternatif akımın iş yapan bölümü, etkin olan bölümü, enerjiyi açığa çıkaran bölümü anlamında etkin potansiyel ve etkin akımı e, hesaplamamı, ölçmemi sağlar. Tamam. O zaman bunu yazalım beraber. Şöyle diyelim. <clears throat> Özdeş devre elemanlarıyla kurulan, özdeş devre elemanlarıyla kurulan biri alternatif, biri doğru akım devresi olan, özdeş devre elemanlarıyla kurulan biri alternatif, biri doğru akım devresi olan şekildeki sistemlerde eşit süre içerisinde eşit enerji çıkışı sağlanırsa, şekildeki sistemlerde eşit süre içinde eşit enerji çıkışı sağlanırsa, doğru akım devresinin potansiyel değeri, doğru akım devresinin potansiyel değeri, alternatif akım devresinin etkin potansiyeline, alternatif akım devresinin etkin potansiyeline,
Alternatif akımın neyine eşit?
alternatif akım devresinin etkin potansiyeline, doğru akım devresinin akım şiddeti değeri de doğru akım devresinin akım şiddeti değeri de alternatif akım devresinin alternatif akım devresinin etkin akımına eşit olur. Anlaştık mı? İki devre var. Biri alternatif, biri doğru akım. Ben alternatif akım devresiyle doğru akım devresini ayarlayıp ikisini aynı süre çalıştırdığımda eşit miktarda enerji açığa çıkmasını sağlıyorum. Bunu yapabildiğim zaman alternatif akım devresiyle doğru akım devresi birbirine özdeş şekilde çalışıyor diyebilirim. Eğer alternatif akım devresi de doğru akım oluşturabilseydi bu kadar akım geçerdi anlamına gelecek bir yorum yapabilirim. İşte bu durumda doğru akım devresinin akım şiddeti alternatif akım devresinin etkin akımına, Doğru akım devresinin potansiyel değeri de, pil potansiyel değeri de alternatif akım devresinin etkin potansiyeline eşit olur. Tamam. Etkin akım, etkin potansiyel dediklerinde bunu düşüneceksiniz. O zaman şöyle bir e, durum oluyor. Şöyle diyeyim. Buradan V etkin, şuradan da I geçiyor diyelim. V etkin dediğim eşittir doğru akım devresindeki V olacak. V D C diyeyim bunu. I etkin dediğimde I doğru akım. Doğru akım devresindeki akım şiddeti değerine denk gelecek. Ve yapılan işlemler sonucunda sevgili arkadaşlar şunu görmüş oluyorlar ya da şunu görüyorlar. V etkin dediğimiz değer eşittir alternatif akım devresinin maksimum potansiyel değerinin kök ikide biri kadar. I etkin denilen değer de alternatif akım devresindeki maksimum akım değerinin kök ikide biri kadar oluyor. Tamam. Bu deneysel ve matematiksel hesaplamalar sonucunda da aynı sonuca, aynı değere ulaşılabiliyor. Bu da yaklaşık sıfır nokta yedi yüz yedi V max ya da sıfır nokta yedi yüz yedi I max değerine denk gelir sevgili arkadaşlar. Tamam. Anlaştık mı? Evet.
Hocam şuradaki ok ne? Oradaki sağdaki ok.
O ayarlanabilir anlamına geliyor. Bir devre elemanının üzerinde böyle bir ok varsa bu devre elemanının bahsedilen değeri değiştirilebilir anlamına gelir. Tamam. Şimdi bu tamam. Etkin değerleri de incelemiş olduk. Etkin değerler dediğim gibi enerji hesabı için bizim için e, önemli bir yer tutuyor. Şimdi e, alternatif akım devresiyle ilgili e, sorularda bir kısmı çokça, bir kısmı da az olsa da karşınıza çıkabilecek bazı tanımlamalar, bazı temel ifadeleri kuralım. Ondan sonra da devre elemanlarıyla tek tek ilgileneceğiz. Mesela alternatif akım devresinde bir e, empedans denilen bir şey olacak. Z ile gösteriliyor. Nedir biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç daha önce? Empedans. Alternatif akım devresinde sevgili arkadaşlar, size daha önce de söyledim ama bir kere daha söyleyeyim. Bugün de e, inceleyeceğiz zaten. Bazı devre elemanları gerçekten doğru akım devresindeki gibi direnç e, görevi görüyor ve dolayısıyla enerjinin açığa çıkmasını sağlıyor. Bazı devre elemanları Direnç e, değeri gösteriyor. Akım şiddetinin değerini değiştiriyor ama toplamda enerji harcamıyor. Dolayısıyla e, bazı dirençler gerçek direnç gibi davranıyor, bazıları sanal direnç gibi davranıyor. Dolayısıyla biz bunların her ikisinin bileşkesini alıyoruz ve bu alternatif akım devresinin eşdeğer direncidir diyoruz. Yani alternatif akım devresinde bulunan devre elemanlarının gerçek ve sanal dirençlerinin bileşkesine biz empedans diyoruz. Yani daha önceden duyduğunuz eşdeğer direncin alternatif akım devresindeki ifadesi. Tamam. Şöyle yazın lütfen. A C devresinde gerçek ve sanal dirençlerin bileşkesine denir. Buna kısaca A C devresinin eşdeğer direnci diyebilirsiniz. İkincisi sevgili arkadaşlar, şunu unutmayın. A C devresinde, A C devrelerinde dirençler vektörel gösterilir. Karmaşık sayı işlediniz mi matematikte?
Evet.
onuncu sınıf konusu mu?
Evet.
Evet. onuncu. onuncu sınıfta karmaşık sayıyı Z ile ifade ediyordunuz değil mi? E burada da bu karmaşık sayı e, gibi düşünülür ve Z ile ifade edilir. Eşdeğer direnç. Z dediğiniz şeyi matematikte şöyle anlatıyordunuz, şöyle söylüyordunuz ya. İşte e, A X artı I çarpı Y gibi bir şey söylüyordunuz ya. Yani bir karmaşık bölge var, imajiner bölge. Bir de gerçek sayıdan oluşan bölümü var diyorduk ya. Buradaki dirençler de öyle. Bir gerçek dirençler var, bir de sanal dirençler var. Tamam. Gerçek direnç bizim onuncu sınıfta gördüğümüz bu R'ler. Sanal direnç dediğimiz şeyler de bu sene işlediğimiz kondansatör ve bobinin alternatif akım devresine gösterdiği dirençler. Bunları ayrıntılıca konuşacağız. Vektörel olarak gösterilirler. Kimi sanal, kimi gerçek. Gerçek dirençler x ekseninde aynı matematikte olduğu gibi, sanal dirençler de y eksenindeki vektörler olarak gösterilir. Tamam. Bir karmaşık sayıyı şöyle yapıyordunuz ya. Şöyle x, y olsun. Şunu gösteriyordunuz ya. Z dediğiniz şey böyle olur. İşte burası y imajiner bölüm, burası x gerçek bölüm diye.
Biz de öyle yapıyoruz. X eksenini gerçek dirençleri, Y eksenini de sanal dirençleri göstermek için kullanıyoruz. Tamam. Şimdi bir ifade daha. Faz açısı. Şöyle fi ile gösterilir. Duydunuz mu hiç faz açısını? Faz kavramını duydunuz mu? Faz. Ha? Duydunuz mu fazı? Nerede duydunuz?
Kimya.
Kimyada. Ne diyor?
Hal.
Katı fazı, sıvı fazı, gaz fazı diyor değil mi? Yani maddenin katı olma durumu. Maddenin sıvı hali. Yani faz aslında hal anlamına geliyor. Değil mi? Biyolojide nasıl kullandınız biyolojiyi incelerken?
Evre.
Değil mi? Profaz, interfaz, telofaz, anafaz diyor. Yani mesela hücrenin bölünmeye hazırlanma aşaması, durumu, evresi, merhalesi anlamına geliyor. İşte bizim e, burada incelediğimiz şey ne? Burada incelediğimiz sürekli titreşim yapan bir akım ve bir potansiyel değeri. O zaman bizim burada bahsettiğimiz faz, elektriksel potansiyel ve elektriksel akım sürekli titreşim halinde olduğu için ikisinin arasında oluşan titreşim durum farkını anlatan bir açı. Tamam. Yani alternatif gerilimle alternatif akım arasındaki titreşim durumunu ifade eden e, açıya biz faz açısı diyeceğiz. Tamam. Hadi bunu yazın. Şöyle deyin. A C devresinde gerilim ile akım, akımın titreşim durumunu ifade eden nicelik. Biz bunu şöyle de e, söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Daha farklı bir şekilde ifade etmek isterseniz. Alternatif akım devresinde direnci vektörel olarak gösteriyor. Bu arada bunlar Fen Lisesi müfredatında var. Tamam mı? E, Z olarak gösteriyoruz ya. Bu bir karmaşık sayı olarak söylüyorum ya. İşte bizim faz açısı dediğimiz şey devrenin eşdeğer direnci, yani empedansıyla gerçek direnç ekseni arasında kalan açıya faz açısı deriz. Tamam. O zaman şöyle de diyebilirsiniz buna. Z ile X ekseni arasındaki Açı olacaktır faz açısı. Tamam.
Hocam X Y düzlemini çizdiniz ya.
Evet.
O zaman sanal dirençle gerçek direnç birleşmiş gibi mi oluyor?
Evet. İkisi beraber bulunuyor devrede.
Z bileşke değil mi? Sanal.
Ha, toplamı yani.
Z bileşke. Evet. Z toplamı.
Ayrı ayrı olabilir mi hocam peki?
Yani şu şöyle bir R var. Şöyle de bir X L var mesela. X L sanal direnç. Bunların bileşkesi de Z ediyor gibi. Bir de sevgili arkadaşlar güç çarpanı denilen bir şey var. Onu da şuraya yazayım. Neyse şuraya yazayım. Güç çarpanı. P F diye ifade ederler bunu. Sevgili arkadaşlar hemen şunu söyleyeceğim. Bak biz bunu e, direnci şey olarak ifade ediyoruz ya, karmaşık sayı olarak ifade ediyoruz ya. Size söylediğim gibi bazı dirençler enerji harcıyor, bazıları harcamıyor. Gerçek dirençler enerjiyi harcıyor, sanal dirençler harcamıyor. O zaman ben enerji ifadesi, güç ifadesi kullanırken gerçek direncin e, harcadığı enerjiyi yazmam lazım. Dolayısıyla şu açının kosinüsünü kullanarak bir enerji ifadesi yazarım. Çünkü gerçek bölümde ancak enerji harcanıyor. Yani güç çarpanı dediğiniz şey de P F eşittir kosinüs faz açısı. Faz açısının kosinüs değerine güç çarpanı denir. Tamam. Anlaştık mı?
Hocam faz açısının sembolü Q mu yoksa başka bir şey mi?
Yok, Q değil. Phi diye bir şey gösterim.
Fi B'deki fi mi hocam?
Ona benziyor ama e, muhtemelen küçük harf büyük harf olayı. Oradaki phi büyük harf. Bu küçük harf. Şimdi sadece R'li devre. Bir alternatif akım devresinde bir tek elimizde R direnci varsa. R direncine sevgili arkadaşlar alternatif akım devresinde rezistans derler. E bahsettiğimiz R dediğimiz şeyin zaten Rho L bölü A olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Rho L bölü A direncin kendi yapısıyla alakalı bir e, şey içeriyor. E, değişkenler bütünü içeriyor. Alternatif akım devresinde V'nin V max çarpı sinüs W T şeklinde yazıldığını varsayalım. Şimdi Bahsettiğimiz bu R, rezistans sevgili arkadaşlar, gerçek bir dirençtir. Yani enerji harcayan bir devre elemanıdır. Dolayısıyla alternatif akım devrelerinde R artı X yönlü bir vektör olarak gösterilir. Tamam. Yani R'yi şöyle göstereceğim. Anlaştık mı? Şimdi o zaman böyle bir devrede Z dediğim şey, yani eşdeğer direnç dediğim empedans, devredeki toplam dirençle alakalı ya. E devrede sadece R var. O zaman Z eşittir R olmalı. Tamam, güzel. Peki biraz önce konuştuğumuz üzere Z'nin x ekseniyle yaptığı açıya faz açısı diyordum ya. O zaman burada faz açısı
Sıfır.
faz açısı eşittir sıfır. Yani şu eşittir sıfır. Peki faz açısının sıfır olması ne demek? Şu demek sevgili arkadaşlar, eğer titreşim durumlarını inceliyorsam ve birbirine göre fazları farklı olmayan bir titreşimden bahsediyorsam, o zaman alternatif gerilimle alternatif akımın aynı şekilde titreştiğini söyleyebilirsin. Yani biri maksimum olduğunda öbürü de maksimum oluyor. Biri sıfır olduğunda öbürü de sıfır oluyor. Biri artarken öbürü de artıyor. Biri azalırken öbürü de azalıyor. Şöyle gösterebilirim. Şurada mesela bir grafik çizsem şöyle. Voltaj grafiğim şuysa eğer şöyle ve akım grafiği de şöyle olur. Voltaj artarken akım da artar. Kesikli çizgiyle gösterdiğim akım, düz çizgiyle gösterdiğim voltaj. Dolayısıyla akım da voltaj da aynı şekilde. Aynı anda maksimum, aynı anda minimum, aynı anda sıfır olacak şekilde sürekli titreşim yapar anlamına geliyor. Tamam. Anlaştık mı?
Hocam o grafik üstünde de olabilir mi?
Bu bize ha?
Çizgili grafik üstünde de olabilir mi diye.
Olabilir R değeri küçükse. Bu bana şunu söylüyor. Akım ile gerilim aynı fazlıdır demiş oluyor. Peki biraz önceki tanımlara göre güç çarpanını ifade edersem kosinüs sıfır derece. Yani güç çarpanı bir. İşte devrede sadece R varsa ya da diğer etkiler sıfırlanmış sadece R'nin etkisi varsa bu durumda devre en çok güç ortaya çıkardığı durumda demektir. Tamam. O zaman gücü hesaplarken sevgili arkadaşlar şöyle yapacağım. P etkin eşittir I etkinin karesi çarpı Z çarpı kosinüs faz açısı diye yazılır. Ki zaten Z dediğim R, I etkinin karesi çarpı R bana Devrede açığa çıkan, harcanan gücü, enerjiyi söyleyecek. Tamam. Buradaki temel mesele şu. Sevgili arkadaşlar, bir telin direnci herhangi bir şekilde alternatif akımda akımın artıyor, azalıyor ya da belirli bir frekansta değişiyor olmasına bağlı değil. Bağlı olmadığı için direnç herhangi bir farklılaşma oluşturmuyor devrede. Direncin üzerinde akım ha o tarafa gitmiş ha bu tarafa gitmiş. Elektron ha buradan geçmiş ha oradan geçmiş. Hiçbir farkı olmadığı için e, herhangi bir şekilde de farklılaşma oluşmuyor. Tamam. Anlaştık mı burada?
Hocam şu P E'yi tekrar anlatır mısın?
Neyi?
P E var ya iki.
I etkinin karesi. Zaten e, güç dediğiniz şey nedir? I kare R diye yazılır.
V bölü S.
Ya da V çarpı I diye yazılır. Biz burada I kare R'yi kullanalım. I kare etkin tabii ki akım enerji harcamasını sağlayacak ya da enerji açığa çıkartacak. Eşdeğer direnç Z ama Z'nin de tamamı değil gerçek bölümü enerji harcaması yapıyor. O zaman gerçek bölümü bulmak için de kosinüs faz açısıyla çarpmam lazım.
Hocam niye gerçek bölümü yapıyor enerji harcamasını?
Çünkü gerçek. Sanal bölüm enerji harcamıyor.
Hocam bu devrede akım bir sağa bir sola mı gider?
Evet.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.